Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 4 oynuyoruz yine. Bu sefer nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Speedrun yapıyoruz. 10 dakikada Granny 4'ü bitireceğim. Durun arkadaşlar. Ben şeyi açıp geliyorum. Şeyi, boyamayı. Dakikasını göstereceğim size. Arkadaşlar olmadı. Neyse. Olmadı ya. Neyse arkadaşlar. Play'e basıyorum, olmadı. Normalde oynayacağım. Şu Nosferatu gitsin ya. Oy orada aman ya. Nosferatu'yu kapat. Şuraya koyun burası. Burada daha güzel. Speedrun işte ya. Speedrun, Speedrun. 10 dakika. Burada görüyorum. O dakika 11 olduğunda süren bitmiş olur. Yapamazsam tekrar yapacağım. Allah'ım ya. İnşallah olur. Goodbye. İnşallah yapabilirim. Ama zaten tekrarlayacağım. Bu kasıyor. Dakikamızı harcadık ya. 9 dakika kaldı. Yapmasam keşke. Tamam. Ya oho. Slender'in de orada. Burada saklan. Ya arkadaş. Durun ya, durun.
Ay 8 dakika kalacak. Sessiz olun. Düşün bir ses çıkmadı. Oh. Ya abicim ya 8 dakika kaldı. Şu anda Spendrum'umuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bu Spendrum 10 dakika. İnşallah yapabilirim ya. Arkadaşlar inşallah yaparım değil mi? İnşallah yaparız. Zaten çok zor normalde yine. Sadece easy mod ve pratik mod çok basit. Ama biz normal modu açtık. Oh. Çabuk çabuk. Of. Kesin ya olmayacak he. 7 dakika kaldı. Yarım saatte mi bitirsek ya? İlk kanalımda bir tane video çekmiştim. Granny 1. 2023'te. İlk kanal. Bir saatte bitirdim. Kayıt bir saat oldu. Çok komik yani. Aa dur bu tornavida. Dur bu tornavida dur. Tornavida tornavida. Şurası. Şuraya yapabilir mi şu işi? Daha fazla, daha çok yer açıyor. Daha 2 saniye arayacağız ya. 6 dakika kaldı ya. Biz nasıl bitireceğiz? Başladı. Koş. Diğer taraftan da. Diğer taraftan da. Gördük. Gördü ki. Gördü ki. Koşmam lazım direkt. Koş abi koş koş koş. Koş hadi koş koş.
I see
I see you. Bizi görmedi ya.
Korkmadım bu arada. Granny gelecek diye korkuyorum. 5 dakikamız kaldı ki. 5 dakikaya. Oy, nasıl bitireceğiz? Bir saatte bitiririz biz ya. Bu arada başaramazsak oyunu tekrardan başlatırım ya. Oy. Hadi hadi süre harcadık. Aa, dur. Şöyle tornavidalı yeri açalım bence. Ya. Granny ya. Granny değil mi? Vallahi bile bir şey yapma. Hayır hayır. Sözü bile dinlemiyor bu da ya. 4 dakika kaldı. 8, 9, 10, 11. Bak. Oğlum biz speedrun yapmasa mıydık ya? Korkudan elimi ağzımı sokuyorum ya.
I see you.
Niye böyle yüz yaptım? Kazanamayacağım diye.
I see you.
Ay ben buraya saklanırım ha. 3 dakika kaldı. Arkadaşlar 3 dakika kaldı. 3 dakika. Nasıl bitmez? Bazı kişiler 3 dakikada bile bitirdi bu oyunu. Granny de burada.
You cannot hide.
Pa. Tövbe estağfurullah ya. Saate bakın bir de. Saate bakın. 19'da başlamışım kayda.
I see you.
İyi, çok çirkin bir çanta almışım bize.
Aya direkt kalk.
2 dakika kaldı. 2 dakika. 2 sadece ya. 2 dakika. Yapamayacağım. Yapamayacağım. Kesin yapamayacağım ya. Çok komik. Ama ya. Spendrum bile yapamadık ki. Last day. Last day. Daha yeni doydum ya. Senin burada ne işin var Slendrina? Bir dakika kaldı. Bekleyin bekleyin ya. Of. Yapamayacağım ki. Kesin yapamayacağım. Bir kesin. Kesin yapamayacağız arkadaşlar ya. Oy. Öleceğimi biliyorum. Öleceğimi biliyorum. Zaten bitti ki. Bitti ki, yapamadık. Arkadaşlar geri başlıyorum. Bekleyin. Şu game over izlemeyin. Olmadı. Baştan. Şimdi 21'lerde falan. Bu sefer daha çok kolaylaştırmak istiyorum. Granny ses duyuyor ya, Granny olmasın. Çünkü olmayın ya. Geç şu introyu da. Neyse dur şöyle oynayayım. Zaten de hiç sallanmam bu sefer. Ya da böyle yapmayayım ya. Oynayamıyorum. Bak böyle daha güzel görünüyor. Şöyle görünüyorum ben öyle. Yok 22'lerde 22'lerde gidecek ya. Çünkü daha yeni başladık oyuna. Oğlum aşırı gittim.
Batarya buldum. Zaten spektrum yapıyorum. Şimdi arabanın yerini mi alsak ya? Arabayı dışarıya atmam lazım. İstediğim kadar ses çıkarabilirim. Çünkü Granny yok ve Nosferatu yok.
I see you.
Ve rahatım. Sadece iki kişi var oyunda. Tornavidayı alırım. Aha. Dönmedi Allah. Tam garajın oraya atacağım arkadaş. Bir de 9 dakika kaldı. Bunu kapak mı yapsam? Videoya kapak yapayım. Ya da yok. Uğraşamam ya. Çok zor kapak yapmak zaten. Bu sefer videoyu CapCut'tan düzenleyeyim. Daha güzel. Buraya ekranda abone ol çıkacak. Like at çıkacak işte. İki tane animasyon ekleyeceğim. 8 dakika kaldı. Ay tornavidayı almadım. Zaten oyun minnoş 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 kolaydır kesin burada bu sefer. Hiç ölmeyeceğiz he. Granny yok çünkü. Nosferatu yok çünkü. Rahatız. Sadece Slendrina ve Grandpa var. Burada ne çıkacak? Burada ne çıkacak biliyorum. Hayır. Kesin buradan Karke çıkacak. Araba anahtarı. Ya da lever çıkar. Bana ama araba anahtarı diye düşünüyorum. Vendap K çıktı. 7 dakika kaldı ya. 15 şeye geçeceğiz şimdi zaten. Çekiç. Ne? 7 dakika sonra bitti.
Yapamayacağız ya. Al işte Grandpa'da. Görmez. Görmez direkt. Bu eşya. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Arkadaşlar bak burası şeyi hatırlatıyor. Böyle gittim ya, karlar vardı, şöyle oldu yapmıştım. Şöyle durdurmuştum. Şurada Grandpa vardı, şöyleydi. Aha kitap. İyi. İyi ki buraya girmişim zaten. 6 dakika kaldı. Ben denemede şanssız ya. Değil mi?
I see you.
Arkamda mı? Arkamda mı kardeş? Çabuk koy. Şu an korkudan ne yapacağım? Ha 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 ha. Çok komik ya. Şu an 5 dakika kaldı. 21'lerde olsaydı ya 4 dakika kalırdı. Şarkı söyleyerek gidiyor ama. Hayır. Sonunda. Al al. Zaten kayıp 1500. Aha. Diamond'ı da bulduk. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bitiririz lan biz. Nazar, nazar değmesin şimdi. Olmadı. Tekrar çıkar. Birisi de kapat. Bir mermiyle iki kuş yaparız inşallah. Mermi boşa gitmesin yani. Heh. Bir tane alacağım. Sadece bir Tane lazım. Heh! Basement key çıktı. Basement, basement, basement. Bir de handle kaldı. Çabuk çabuk. Şuradan gideceğiz. Diamond'ı buldum. Şu an çok heyecanlıyım. Ben durumda bitiriyorum şu an oyunu. 10 dakikada bitiriyorum ya. Handle kesin mutfakta. Önemli parçalar onlar zaten. Bay bay. Önemli. Aa! Döndü kendi kendine ya. Hemencik Diamond'ı da alacağım. Diamond, Diamond.